Nova geçti. Geçme dur. Allah belanı vermesin ya. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin sevdiğiniz bir video ile karşınızdayım. Full kristal açıyorum. Ve şövalye göğüs göğüse dövüş kristaliyle videoya müthiş fırtına gibi bir giriş yaptık. Sizin de sağlamından güzel bir beğeniyle beni mutlu etmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve inşallah umarım bunda bir altı yıldız çıkar. Bizim canımız sıkılmaz. Hatta mutlu oluruz. Videoya fırtına ile girip kasırgayla yani devam ederiz. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım belanı vermesin ya. Yani yarım kara panter çıktı. altı yıldız tam kara panter, üç yıldız yarım kara panter çıktı. Şaka gibi ya. Vallahi billahi. Evet, devam ediyoruz. Pes etmek yok. Evet, bir tane de beş yıldızlı göğüs göğüse kristaliyle devam ediyoruz. Umarım yani gerçi bunda belli karakterler var ama kim çıksa iş yapar. Olmayan bir şey olabilir. Klasik Karadul olabilir bak. Klasik Karadul'umuz yok elimizde. Olmayan bir karakter istiyoruz. Bence bırakayım. Yani kaban bassın. Bu kristale kaban bassın. Yani heyecan da yapmamış olsun. Kabam sen açıyorsun hadi. Ben bıraktım kardeşim. Hadi bıraktım. Bıraktım. Evet. Evet. Bekledik. Bastı kabamcık. Ben mi bastım lan? Elim mi değdi? Yok tamam. Ama Murdok cehennemi çıkaydı işte ya. Hacı bu ne kara panterler? Arda arda kara panter çıkıyor. Yani Killmonger olsa Killmonger da çıkacak yani. O derece herhalde. Yine iyi iyi temiz güzel bir kristal oldu yani. Hoş. Tamam tamam. Bunları açsam mı ya da boş ver. Sırf manyak kristal açılımıyla devam ediyoruz. Büyük Üstad kristaliyle başlayalım. Bir tane de beş yıldız. Şimdiye kadar şimdi iki dev kristal açtım. Ee, bunda da bakalım bir beş yıldız çıkarsa üçüncü dev kristal olacak derken güzel. Hacı Nexus'un da yani e, dört yıldızı da acayip yani. Bakalım dört yıldız Nexus'u açacağım bakalım dört yıldız Nexus'ta bize nasıl bir seçenek sunacak. Başta Yondu'ydu. Yani bundan ne çıkabilir? Alttan Dragon Man'ler geçiyor. Nova'lar geçiyor. Neler geçiyor neler. Olmayan ne var? Gwenpool var ben. Bak o bende yok. O çıksa da mü- müthiş olur. Güzel olur hatta. Tadın aa bak ölümsüz Hulk var. O da çıksa iyi olur. Nova geçti. Geçme dur. Allah belanı vermesin ya.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu ne arkadaş? Hacı bu ne ya? Grot ne geziyorsun sen ya? Allah Allah. Bu nereden çıktı lan? Alakasız bir şey oldu şu anda. Yani videoyu ne yapayım ben şimdi? Ne yapayım? Neyse devam devam. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Grota'da buff gelecek. Bir gün Grota'da buff gelecek. Devam. Şu ana kadar üç tane dev kristal açtık. Ya bir tane de mi yüzümüz gülmez ya? Bir tane de mi yüzümüz gülmez? Gülmüyor, gülmüyordu yüzümüz. Devam edelim. Neyse premiumları da otomat açalım. Otomat. Daha fazla dedik. Daha fazla diyorum. Daha fazla dedikten sonra üç de kristalle otomatik. Aa güzel, iki tane üç yıldız çıktı. <laughs> Aa hesabım patladı gitti şu anda. Allah'ım ya Rabbim, ironi yapıyorum ha vallahi billahi ya. İroni yapmazsak da keyif almayız. Almayız ya. Neyse acil üç yıldıza bastık. dört yıldız nereden çıktı lan? Nerede? Ha üç yıldız burada, tamam. üç yıldızlı kahraman kristalimizi de açalım bir. Açalım. Bir tıklayalım. Tıklıyoruz, almıyor sanki. Algılamıyor lan, bu nasıl iş? Algılamıyor. Oyunda bir sıkıntı da var ha. Güncelleme sonrası boku mu çıktı? Ne oldu bu oyunun? Tövbe bismillah. Ya Rabbil alemin. Ne yapayım? Ne ne neyin kafasını yaşıyoruz ya? Devam. üç tane premium varmış. Üçünü de açalım. Artık Allah ne verdiyse mini mini birler çalışkan ikiler misali. <laughs> Dersimize çalışıyoruz yani. Ben açıyorum açıyorum. Ha koleksiyoncunun bağımsız kristalini de zartını zurtunu da açalım. Ne çıkacak buradan? Aa güzel. Güzel. Bir daha bir bastık. Hacı hadi hacı hacı. Abi bir bir altı yıldız kristal parçası vermez misin ya? Ne var yani, bir kere de ver ya. Gözüne. Aa üç tane Nexus. üç tane Nexus. Yani bakalım. Bu üç Nexus da bize ne sunuyor? Oo baba Hiperon örümceği ya, düşünsene bunların altı yıldız seçeneğini sunuyor sana. Sizce böyle bir altı yıldız seçenek sunsa bak kimi seçerdim ben? Kimi seçerdim? Koşulsuz şartsız yani seçiyoruz. Aa bu da güzel. Bu da güzel bir seçenek. Ama burada mesela Sasquatch'ı seçerdim. Aa Kızıl Hulk'un dört yıldızını aldık. Maksat Izo, Izo benimki. Aa, bu kötü bir seçenek. Venom'u seçerdim garanti. altı yıldız olsaydı ama şimdi burada şey yapıyorum ben. Ee, nedir onun ismi? Izo odaklı seçim yaptım yani. Anlatabildim mi? Bir de doksan dokuz seviye orantılı bakıyorum. Ona göre seçiyorum. Premium otomatik açtık. Jane Foster çıktı. Allah belasını vermesin. Arkadaşlar bu ne ya? Nexus harici hep şakalı çukulu yani. Şataşuta kristaller hep şataşutalar çıkıyor bunlar. Bu nasıl iştir? Aa Egon ve güzel bir karakter çıkardık. Güzel. Devam. Devam. Bas gitsin. Hay büyük kristal açtık ha. Bayağı bir kırmızı, kırmızı kristal parçası da elde etmiş olduk bu arada.
Evet. Başka ne var? Başka ne var? Ne varsa açalım işte. Evet, yedi tane de. Oo, temiz. beş bin dört yüz otuz parçamız oldu. Başka ne var? Açıyoruz yine. Patron çıldırdı. Patron çıldırdı. Gemiyi batırdı. Malları batan geminin malı diye resmen satarcasına kristal açıyoruz. <laughs> dört yıldızlı kristal parçası kristali, yani daha doğrusu özgünlük kristali. Bunu da açtık. Yok mu daha kristal? Yok mu daha? Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar sağlam bir beğeni atmanız lazım. Sağlam bir beğeni atın, bu seri devam etsin, alsın başını gitsin bu kristal açma videoları. Devam. Şimdi bir tane de beş yıldız özgünlük kristali açıyoruz ve teknoloji özgünlüğümüz çıktı. Temiz, güzel. E, kristallere geri dön diyelim. Daha ne açabiliriz? Bakıyorum, bakıyorum. Neyse aşağılara bir inelim mi? Ya da sabit parça kristallerden bir, bir tane oluşmuş. Özel kristallerde yüz on altı tanemiz var. Ama bir aşağılara inelim. dört tane kristali bastım. İyi, idare eder. Aşağılara tekrar indik. on üç kristal var açılmamış. Bunu da açalım. yüz yetmiş bin, iki yüz yirmi beş bin. Temiz, güzel iş. Hoş. Şövalye günlük kristalini de açalım. Tamam. Yani temel tek-, teknoloji diyorum. Temel kristal katalizör parçası çıksa daha temiz, hoş. Oo, yüz parça. Güzel. yüz parça da güzel. dört yıldızlı uyandırma cevheri. Hadi bundan ne çıktı? Mistik. Lan mistikte ne, ne yapabilirim ki ben ya? Allah Allah. Altın kristali. Altın kristalini de açtık. otuz bir bin nedir ya? Hep özel rakamlar çıkıyor. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Tamam tamam tamam. Şeyi bozmayalım hemen. Bir tane de büyük altın kristali. F'ten püften açıyoruz artık. Ne varsa bakalım. Arena kristali varmış. O on beş kredi. Temiz iş. <laughs> Başka ne var? Dör-, dördüncü kademe sınıf katalizörü kristalimiz varmış. Evet. Tamamını açtık. Bir cacık çıktığı yok. Onu da geç. Onu bakmasak da olur yani. Evet. Bunu da açtık. Açmadığımız daha başka bir şey var mı? Burada başka bir şey yok. Üçüncü, dördüncü kademe katalizörleri açmıyorum. Boşa gidebilir. Şunları da açalım. Bir kafamız dağılsın ya. Güzel. Bunları da açtık. Hiçbir şey kalmadı. Bence videoyu şu anda gereksiz uzatıyorum. Büyük Üstad kristalini de açayım. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve üç yıldızlı bir Killmonger da çıktı. Bir, bir o eksikti bak. Sabahtan beri kara panterleri açıyoruz. Killmonger'ımız eksikti. Demek ki bugün neymiş? Kedicikler günü videosu. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.